Arkadaşlar hepinize merhabalar. Turuncu kanala hoş geldiniz. Bu video için Özdilek'ten aldığımız böyle bir hediyeyi açıyorum. Ne var içinde bakalım. Şöyle sizinle görmek istiyorum arkadaşlar. Açayım. Böyle bağlamışlar. Her, her gelene böyle bağlıyorlarmış. Tabii Özdilek'ten alanlar bilir ne olduğunu.
Dırırırım, dırırırım.
Şöyle. Yani size de öğreteceğim arkadaşlar. Aa, lokum varmış. Hii, muhteşem görünüyor.
Arkadaşlar
Şuna bakar mısınız arkadaşlar?
geliyoruz.
Bunun orada bir de galiba muzlusu vardı.
Bir şey söyleyeceğim. Sushi'ye benziyor.
Aynen. Tadına bakalım ne vardır.
Ortadan seç.
Or yok. Şöyle kenarlarından alayım. Şurada alacağım da gelmiyor bir türlü arkadaşlar. Hmm, güzel. Şuraya geçelim biz.
Biz de tadabilir miyiz?
Bayağı bir. Birazdan.
Hmm, çok güzel gözüküyorlar.
Hmm. Arkadaşlar e, kedi kaçmıştı, onu almaya gittim. Hmm. Hmm. Böyle içinde tutayım ben. Muhteşem. Hmm. Çok güzelmiş. Artık kapatayım.
Biz de bir alalım da. Hmm, arkadaşlar bakın şöyle. Yakından göstereyim. Ben de bir tadayım. Hmm. Arkadaşlar içinde bol çikolata var. Hmm.
Bunlar nesi? İçinde sarı krema.
Evet. Şöyle bakın, böyle yaparsanız çıkar yani.
Arkadaşlar şey bugünkü videomuz bu kadar. Görüşürüz.